Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü değerli, kıymetli dostlarımız, takipçilerimiz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, inayeti hepinizin, hepimizin üzerine olsun inşallahu teala. Kıymetli dostlarım, bugün Rabbim nasip eder ise Rahmet Damlaları serimizin yepyeni bir bölümüyle sizlerle beraber olacağız inşallah. Dargınlığa iksir, rahmet damlaları diyeceğiz. Hayırlısıyla. Kıymetli dostlarım, sizlerden ricam kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı, yorum ve beğenilerle de destek olmayı lütfen unutmayın inşallah. Allah Azze ve Celle hepinizden razı olsun inşallah. Destek olan hepinizden. Diğer bölümlerimize de videolar, oynatma listeleri ve podcastler bölümünden de lütfen ulaşmayı unutmayın inşallah dostlar. Hepinize şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Hazır isek ya Allah bismillah, dargınlığa iksir, rahmet damlaları sohbetimize başlıyoruz. Bir kişinin kardeşini üç günden fazla terk edip küs durması helal değildir. İki Müslüman karşılaşırlar, biri bir tarafa, öteki öbür tarafa döner. Halbuki bu iki müminin hayırlısı önce selam vermeye başlayandır buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam. İnsan yaratılışı gereği toplum içinde yaşamak zorundadır. Onun mutluluğu, huzuru, toplumun huzur ve mutluluğuna bağlıdır. Kişisel huzur ve mutluluklar adeta kitlesel bazda huzur ve mutluluğun yakalanması ile elde edilmektedir. İnsan zaman zaman karşılaştığı açmaz, problem ve sıkıntıları toplumun diğer bireyleriyle paylaşmak zorunluluğu hisseder. Zira insan karşı karşıya kaldığı bazı problemleri kişisel imkan, gayret ve yetenekleriyle de aşamayabilir. İşte bu noktada Allah'ın adeta bir çiçek bahçesi gibi değişik yeteneklerde yarattığı kimselerden teşekkül eden toplum devreye girmektedir. O toplum farklı misyon ve yeteneklere sahip organlardan oluşan bir beden misalidir. İşlev ve fonksiyonları farklı olsa da organların birinin diğerinden daha az değeri olduğu söylenemez. Ancak bütün organlar belli amaç ve gayede buluştuğunda bir anlam ifade eder. Toplumda bütün katmanlarıyla bir birliktelik arz ettiğinde beraber ve birlikte yaşamanın bir anlamı olabilir.
Nitekim Hazreti Peygamber'in birbirlerini sevmekte, birbirlerine merhamet ve şefkat hususunda müminler tek bir beden gibidirler. Ondan bir uzuv şikayet ederse uykusuzluk ve ateşle vücudun diğer uzuvları da ona iştirak ederler. Müminin mümine göre durumu, parçaları, bölümleri birbirini destekleyen bir bina gibidir. Bu sözleri toplum anlayışımızın temellendirilmesine zemin teşkil edecek nitelikteki başlıca mesajlardır. Her müminin diğer insanlara karşı bakış açısı alemlere rahmet elçinin bu sözleri doğrultusunda şekillenmektedir. Gerçek şu ki, ister dini, ister siyasi eksenli olsun, düşmanlığa varan gruplaşma, bölünme ve dargınlıklar hem dinimize hem de toplumsal hayatımıza zarar vermektedir. Toplum içinde yaşamanın elbette belirli ilke ve kuralları vardır. Bu ilke ve kurallar yerine göre hukuk, yerine göre de dini ve ahlaki kurallar olarak nitelendirilebilir. Söz konusu ilke ve kurallara uymada her bireyin aynı dikkat ve duyarlılıkta olduğunu kabul etmek isabetli bir tutum değildir. Zira binlerce yıllık tarihsel tecrübe ve birikim böyle bir kabul veya beklentiye onay vermemektedir. Bireyler arasında karşılaşılan kural ve hak ihlalleri ya da fikri çatışmalar sonucunda kişiler birbirleriyle olan ilişkilerini ya askıya almakta ya da tamamen kesmektedirler. Başka bir ifadeyle birbirlerine küsmekte, darılmaktadırlar. Bu durum hemen her toplum içinde bir olgudur aslında. Ayet ve hadislerde değişik vesilelerle kardeşler topluluğu olarak nitelendirilen İslam toplumunda elbette ilişkilerin çok sıcak ve kardeşçe olması beklenir. Ama Müslümanlar da nihayet insandır. Çok farklı sebeplerle birbirlerine kırılmış, küsmüş olabilirler. Bu durumda asıl olan söz konusu kırgınlığın daha ileri boyutlara taşınması değil, kardeşlik anlayışı ve hukukunun yeniden tesisi için her bireyin çaba sarf etmesidir. Nitekim İslam dini bu tür istenmeyen hadiselerin ortadan kaldırılması için bir dizi tedbirler almış ve bazı yollar göstermişlerdir.
Dargınlık halinin bir vaka olduğunu kabul eden dinimiz, müminler arasında vuku bulacak dargınlığın fazla büyütülmemesini, bu halin üç günü geçmemesini tavsiye etmiştir. Eğer bu şekilde küskünlük meydana gelmiş, nefislere uyulmuşsa Allah'ın şu emri tatbik edilir dostlar. Eğer müminlerden iki grup birbirleriyle vuruşurlarsa aralarını düzeltin. Şayet biri ötekine saldırırsa Allah'ın buyruğuna dönünceye kadar saldıran tarafla savaşın, mücadele edin. Eğer dönerse artık aralarını adaletle düzeltin ve her işte adaletli davranın. Şüphesiz ki Allah adil davrananları sever. Müminler ancak kardeştirler. Öyleyse kardeşlerimizin arasını düzeltin ve Allah'tan korkun ki size rahmet edilsin. Bu ayet Hucurat Suresi dokuz ila onuncu ayeti kerimeler. Toplumda bireyler arasında vuku bulacak fiziki, sosyal, kültürel ve psikolojik çatışmalar sonucunda meydana gelecek anlaşmazlıklarda takip edilecek prosedüre, metoda işaret etmektedir. Anlaşmazlık vuku bulan tarafların arası öncelikle ıslaha çalışılır. Barışa yanaşmayan, aradaki anlaşmazlığı sürdüren tarafa karşı toplumsal müeyyideler devreye sokulur. Başka bir ifadeyle onunla olan bireysel bazdaki ilişkinin kesilmesi toplumsal bir boyuta dönüştürülür. Her konuda olduğu gibi insanlar arasında vuku bulan anlaşmazlıkların çözümünde de şüphesiz adalet değişmez bir ilkedir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bir kişinin kardeşini üç günden fazla terk edip küs durması helal değildir. İki Müslüman karşılaşırlar, biri bir tarafa, öteki öbür tarafa döner. Halbuki bu iki müminin hayırlısı önce selam vermeye başlayandır buyurarak olası dargınlığın azami süresine vurgu yapmıştır. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dargınlığın dini açıdan tasvip edilmediğine ve bu durumun manevi boyutuna şu sözüyle işaret etmiştir. Her pazartesi ve perşembe günü ameller Allah'a arz olunur. Din kardeşi ile arasındaki düşmanlık bulunan kişi dışında Allah'a şirk koşmayan her kulun günahları bağışlanır.
Meleklere siz şu iki kişiyi birbiriyle barışıncaya kadar tehir edin buyrulur. Bu hadisi şerif ilişkiyi kesen ve birbirine küsen Müslümanların tabi tutacakları muameleyi de dile getirmekte ve dolayısıyla da Müslümanları sürekli barışık olmaya çağırmaktadır. Ayrıca yüz çevirme şeklindeki nitelendirilen bir dargınlık türü de vardır ki bu asi, fasık, zalim kimselere karşı sergilenen bir tutum ve toplumsal bir yaptırımdır. Bunun örneğini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şu uygulamasında görüyoruz aslında. Tebuk gazasına katılmayıp geride kalan Ka'b bin Malik, Murare bin Rebi ve Hilal bin Ümeyye adlarındaki üç sahabi ile Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam emriyle elli gün boyunca elli gün boyunca hiçbir Müslüman konuşmamış. Onlara selam dahi vermemiş, selamlarını dahi almamış, onlara güzel yüz göstermemiş ve onları toplumdan tamamen dışlamışlardı. Kafirlere karşı düzenlenen cihattan geri duran bu üç kişiden Ka'b bizzat yaşadığı o acıklı durumu şöyle dile getirmektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem müminlerin bizimle konuşmalarını yasakladı. Savaşa katılmamış olan üçümüzle kimse konuşmuyordu. Herkesten ayrı kalmıştık. Yeryüzü bana çok dar ve manasız gelmişti o zaman. Bunlar toplum içinde yapayalnız kalınca çok pişman olmuş ve yaptıklarına tövbe etmişlerdi. Nihayet Yüce Allah onları affedip haklarında şu ayeti indirdi. Ve Allah savaştan geri kalan o üç kişinin de tövbelerini kabul buyurdu. Bütün genişliğiyle beraber yeryüzü başlarına dar gelmiş, canları kendilerini sıktıkça sıkmış ve Allah'a sığınmaktan başka çare olmadığını anlamışlardı. Bu ayet indikten sonra, bu da Tevbe suresi yüz on sekizinci ayeti kerime dostlar. Kendilerinden yüz çevrilen üç sahabi büyük bir sevinçle ümmetle bütünleşmişlerdi. Bu örnek Müslümanların hemen her konuda yek vücut olmalarının gereğine işaret eden temel dinamiklerden birisini teşkil etmektedir. Onlar birlik ve bütünlük içinde topluca Allah'ın dinine sarılırlar. Birlik ve beraberliğe aykırı davrananlar ya da onu zedelemeye yeltenenler toplumsal yaptırımlarla karşılaşırlar.
Kab ve arkadaşlarının başına gelen bu olay ayrıca Müslümanlardan teşekkül eden toplumun samimi bir iletişim düzeni kurmalarının önemini, Allah rızası için dostluk ve kardeşlik bağı ile bağlı olan müminlerin cemaat anlayışıyla bulunması gerekirken açıklık ve netliği, davanın mükellefiyetlerine göğüs germe, verilen emirlere değer verme ve meşruiyet çerçevesinde itirazsız itaat etmenin ehemmiyetini, Müslümanlardan ayrı düşünüldüğünde nasıl pişman olunduğunda anlatmaktadır. Kutlu elçilerin son halkası olan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, birbirinizle ilginizi kesmeyin, sırt dönmeyin, kin tutmayın ve haset etmeyiniz. Ey Allah'ın kulları, kardeşler olunuz. Bir Müslümanın din kardeşini üç günden fazla terk edip küstürması helal değildir sözüyle Müslümanların birbirlerine buğz etmelerini, sırt dönmelerini, haset etmelerini ve birbirleriyle küstürmalarını yasaklamıştır. Ayrıca Allah Resulü'nün Müslümanın din kardeşine üç günden fazla küstürması helal değildir. Kim Müslüman kardeşini üç günden fazla terk eder ve o hal üzere ölürse cehenneme girer sözü de dargın durmanın dini açıdan tasvip edilmediğini vurgulayan türden mesajlardır dostlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz insanlar arasında türlü geçimsizliklerin çıkabileceğine işaret ederek müminlere kesinlikle üç günden fazla birbirlerini terk etmemelerini emretmiştir. Müminlerin birbirlerine üç günden fazla küstürmalarının onları kin, nefret, buğz duygularıyla donatacağına ve doğal olarak da zıtlaşmanın çatışmalara dahi yol açacağına dikkat çekmiştir. Gerçekten de bazen haklı bir sebebe, bazen de dikkate alınmayacak derecede basit bir nedene dayanan kırgınlıklar zaman uzadıkça kine, hatta düşmanlığa dahi dönüşebilmektedir. Her konuda dengenin önerildiği dinimiz İslam'da dostluk ve düşmanlıkta da sevgi ve nefrette de ölçülü olunması tavsiye edilmiştir. Nitekim iyilikle kötülük bir olmaz. Sen kötülüğü en güzel şekilde savmalısın. O zaman aranızda düşmanlık bulunan kimse sanki samimi bir dost gibi oluverir. Ayeti kerimesi Fussilet suresi otuz dördüncü ayet.
Sevgi ve nefrette, dostluk veya düşmanlıkta izlenecek yolu ve takınılacak tavrı gayet veciz bir şekilde dile getirmektedir. Müslümanlar dargınlığa varacak söz ve davranışlardan sakınmalıdırlar. Her şeye rağmen aralarında dargınlık vuku bulursa dargınlıklarını gidermeye, anlaşmazlıklarını çözmeye gayret etmelidir. Hemen her hususta barışa, insanların arasını ıslaha çağıran İslam dini tabi olarak kendi mensupları arasında vuku bulan dargınlıklarda da diğer müminleri söz konusu anlaşmazlığa ya da dargınlığı sona erdirmede aktif göreve çağrılmaktadır. Bu yönüyle de Hucurat Suresi dokuz ila onuncu ayet bunlarda. Dargınlıkların barıştırılmasının dini ve ahlaki bir görev olduğu hatırdan uzak tutulmamalıdır. Kur'an-ı Kerim'de de Nisa suresi yüz yirmi sekizinci ayet, yine benzer ayetlerde Bakara suresi iki yüz sekiz, Nisa suresi yüz on dört, Enfal birinci ayet, Hucurat suresi dokuz ila onuncu ayet. Sulh daima hayırlıdır. Bu ayetin kapsamı özel bir olaya indirgense, verilen mesaj geneldir. Hemen her türlü anlaşmazlıkta İslam'ın öncelikli tercihi sulhtur, barıştır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir taraftan Müslümanlara arabuluculuk yapmalarını tavsiye ederken, kendisi de bizzat gidip dargın ve birbirleriyle anlaşamayan Müslümanları barıştırmıştır. Nitekim bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabına size namaz, oruç ve sadakadan daha üstün bir şeyi haber vereyim mi buyurdu. Onlar evet ya Resulallah dediler. Ve Peygamber Efendimiz sözüne devamla ara bulmak barıştırmaktır. Çünkü aranın bozulması kökünden kazmaktır. Saçı kökünden kazımak demiyorum, dini kazımaktır buyurdu. Yine bir gün Medine yakınlarındaki Kuba halkı kavga etmiş, hatta birbirlerini taşlamışlardı. Bunu haber alan Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ashabına haydi bizimle geliniz de onların aralarını düzeltelim teklifinde bulunmuş ve Kuba'ya gitmişti. Başka bir hadislerinde de halkın arasını düzelten ve bunun için iyilik kastıyla söz taşıyan ve yine iyilik düşüncesiyle yalan söyleyen yalancı değil buyurmuştur.
Bilindiği gibi yalan İslam'da büyük günahlardan kabul edilmiştir. Eşler veya diğer insanların arasını bulmak için buna müsaade edilmesi, arabuluculuğun ne kadar önemli bir dini ve ahlaki görev olduğunu göstermektedir. Dargın Müslümanlar inatla dargınlıklarını devam ettireceklerine, dinin üç günden fazla dargın durmayı yasakladığını, atalarımızın Müslümanın Müslümana küslüğü tülbent kuruyuncaya kadardır dediğini düşünerek, arabuluculuk yapmak isteyenlerin bu hayırlı teşebbüslerini bir barışma vesilesi saymalıdırlar. İslam dini mensupları daima birlikteliğe davet eder, bu birlikteliğin Allah'ın dini ile temellendirilmesi öngörülür. Topyekün Allah'ın ipine sarılın, ayrılmayın. Ali İmran Suresi yüz üçüncü ayeti kerimesi. Bu birlikteliğin zeminine işaret etmektedir. Zira insani ve ahlaki değerler adına her yönüyle bitmiş bir toplum olan cahiliye toplumunun Kur'ani öğreti ile nasıl aydınlığa çıkarıldığı ve örnek bir toplum konumuna yükseltildiğine işaret edilir. Bunun yanı sıra İslam, dinsel, ideolojik, siyasal her türlü bölünmenin, ayrılığın karşısında olduğunu değişik vesilelerle dile getirir. Bireysel ölçekte de olsa mensupları arasındaki ayrılıkları, kırgınlık ve dargınlıkları onaylamaz dostlar. Çünkü bu tür tefrikalar, ayrılıklar bir toplumun zayıflaması, hatta bitmesiyle hemen hemen eşdeğerde bir olgudur. Kur'an ayrılıkların, bölünmelerin, toplumun gücünün zayıflamasında veya yok olmasında baş etken olduğunu vurgular. Allah'a ve peygamberine itaat edin, çekişmeyin, yoksa korkuya kapılır, başarısızlığa düşersiniz ve gücünüz gider ayeti kerimesi. Enfal suresi kırk altıncı ayet. Sonuç olarak bu gerçeği dile getirmektedir. İfade etmek gerekirse insanların birlik ve beraberliğe ihtiyacı vardır. Bu birlik ve beraberliğe çağımızda daha da muhtacız dostlar. Birlik ve beraberliği zedeleyen etkenlerden birisi de insanların birbirleriyle ilişkilerini kesmeleridir. Olası dargınlıkları toplumun diğer fertleri körükleme yerine uygun bir biçimde bitirmeyi amaçlamalıdırlar. Müminler misyonlarının ifsat değil, rahmet elçisi gibi ıslah olduğunu asla hatırdan çıkarmamalıdırlar kıymetli dostlar.
Evet dostlarım, Rahmet Damlaları serimizin bu bölümünde de dargınlık, küskünlük, bu konu, bu sohbet üzerinde elimizden geldiğince inşallahu teala işlemeye, anlatmaya çalıştık. Efendim ben Halil İbrahim Çakı, sürçülisan ettiysem affola. Sizlerden ricam YouTube Halil İbrahim Çakı kanalımıza, Instagram'ım Halil alt tire Adige Forever, Facebook hesabımız Halil İbrahim Çakı ile Dinimiz İslam ve Spotify'da da Halil İbrahim Çakı ile Dinimiz İslam podcastlerimizi de bölümlerimizi de lütfen hem takip etmeyi hem dinlemeyi hem beğenip yorumlamayı lütfen unutmayın dostlar. Bu bölümümüze de şöyle güzel beğenilerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı, paylaşımlarınızı lütfen unutmayın inşallah. Kanala abone olarak, bildirimleri açarak bizlere destek olabilirsiniz. Efendim tüm serilerimiz oynatma listesinde profilimizde bölüm bölüm ayrı olarak bulunmaktadır. Sizlerden ricam onlara da göz atmayı unutmayın inşallah. Yepyeni bölümümüzde yeniden sizlerle beraber oluncaya dek hepinize emanetlerin en güzeli olan Mevla Teala'ya emanet ediyorum. Hastalığım için de kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. Gene bir salgına yakalandık. Cümleten yeni bölümde görüşünceye dek. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.